Ah vallahi bugün ne bugün ya. Doğru diyorsun. Evet. Aramıza en son kim katılmıştı? Ben katıldım. Peki ilk kim katıldı? Sen katıldın. Hayır, benden önce. İkimiz katıldık. Kornan ben. Evet, biz katıldık. Ay be. Ondan sonra Apple. Evet. Ondan sonra robot. Allah, ben sizi hiç sevmiyorum ya. Ya bir git ya ilk başta. Vallahi dövecektim sizi az kalsın, neyse. Sonra kaktüs. Evet. Tamam. Gezelim bakalım. Lay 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 lay. Ne güzel ya burası. Allah Allah. Google Play kapısı kapandı ya. Bize saldırı yaptılar. Olsun olsun. İnşallah yakında gelir. İnşallah ya. Burası neresi lo? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Ha, bu ne? Merhaba. Merhaba, burada biri var mı? Merhaba. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Bana bıçak bir şey getir. Bakayım. Çabuk getirin, çabuk çabuk. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Abi bana vurmayın, bana vurmayın. Ben vallahi masum adam. Masumum ben. Vallahi masumum ben. Lütfen bana vurmayın. Lan havaya uçuyor bak bir de. Vatan oyunu. Abi lütfen bana vurmayın. Ben masumum ki. Masumsun. Senin kafan yok. Ya abi beni domates salça yapacaklar diyor. Salça yapacaklardı. Kafama koydular bunu. Sarsar kaçtım ya. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Abi vallahi ben abi. Lan oğlum. Ne diyorsun lan? Bana düzgün söyle. Abi bence şey ya. Bu Poppy Playground'da bir ben neydi o? Kurt bitti, bir şey vardı. Domates. Ona herhalde bir şey yapacaklar ama bilmiyorum. Domatese hiç benzemiyor. Evet lan, sen domatese hiç benzemiyorsun. Abi valla. Ulan kafandaki de senin o kafandaki. Benim kafamdaki abi. Kavanoz. Lan sen insan şey değilsin. O zaman sen şey değilsin, meyve değilsin. Abi vallahi ya. Vallahi biliyorum. Ya. Abiciğim bak. Sen kesin hainsin. İçimize girdin bak, bir yer içimize girmişlerdi. Neyse onu anlatmayayım, boş ver. Anlamadım abi. Anlatmayayım lan. Bak sen de onlardan olabilirsin. Lütfen. Lütfen. Yo abi ya. Lan sana ne oldu? Bu da lan. Vuruyorum lan sana. Sen virüs gibisin. Abi vallahi bende hiç bu şey yoktur ha. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bu kim? Aha bak buradaymış. Kaçmış. Abi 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 lütfen yardım edin bana. O kim lan? Abi bu beni karıştıracaktı. Ne diyorsun oğlum sen? Bu beni karıştıracaktı. Ya, ayağını çek ayağını. Tamam gel. İnsan! Lan! Ulan bunlar bizi ele geçirecekti. Robotlar sanmışlardı. Lan o şeyi verin lan, salçayı verin salçayı. Lan sana salça malça yok lan. Al bunu. O salçayı vermezseniz size dava açarım. O ne lan, dava ne demek? Allah. Aa! Abi bunu domates sosu yapayım. Benim gibi salça yapacaklardı bana bak. Kafamı aldılar. Sonra gövdemi alacaklardı. Alta doğru gideceklerdi. Tamam tamam. Ulan sen kimsin lan? Bak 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 konuşma lan. Aa, aa. Sen bu dünyaya nasıl geldin? Kapıya çıktı. Ya güvenlik. Neyse. Ulan. Sen işin bitti. Abi. Abi bak ben anladınız değil mi şimdi? Ben onlardan değilim. Ben onlara düşmanıyım. Tamam. Aramıza hoş geldin. Abi bak bak şimdi. Bu beni alacaktı. Tamam lan, aynı şeyi anlatma. Şunu bir iyice öldürelim. Abi sen de nasıl bir nişancısın ya? Ulan kafa sıkarım bak ye. Kırılır. Abi benim kafama hiç falan vurmayın tamam mı? Benim kafam çok hassastır. Tamam. Tamam tamam. Vurmayız. Abi bak ben de bir şeyim, sebzeyim ya. Bak arkadaki arkadaş da sebze. Evet ben de sebzeyim. Bal kabağıyım ben. Ben geçeyim. Abi ben meyve. Abi ben meyve değil. Lan bu da Arap oldu. Şaka yapıyorum lan. Peki robot? Bana boş verin siz. Doğru doğru, onu boş verin, onu boş verin. O zaman aramıza hoş geldin. Hoş bulduk. Lan şunu bir atın ya. Hadi görüşürüz. Aa! Vallahi korktuk ya. Al bu silah senin olsun, benim için yedekte. Aa! Aa! <laughs> Seni böyle öldürdüm lan. Sen bizi nasıl kandırabileceğimizi sanıyorsun? Bu ne? Bak bak bak, bir de şeyler atıyor. Abi ne yaptın? Lan bak bu virüs gibi bak. Beni de şimdi öyle konuşturacak. Lan bana ne oluyor? Abi vallahi virüs gibi bir şey ya bu. Şaka yapıyorum lan ben. Ben de şaka yapıyorum. Allah bismillah. Bu ne abi? Çok korkunç bir şey olmuş. Ben bu attım.
Oğlum bunu iyileştirelim doktor. Doktor gelsene. Geldim. Allah bismillah, nasıl geldin lan, korktum. Boş ver ya. Evet. Sakin ol. Sakin ol. Lan bana niye öldürdünüz siz? Cink. Bana niye öldürdünüz? Ya vallahi silah verecektim. Ya he he. Silah verecekti. Sen kandırdı. Ya özür dilerim ya. Ben o şey ulan ya. Lan ne yaptınız lan siz? İyi ki kafama sıkmamışsınız ya. Kafam olsaydı. Bakın! Bakın! Bismillah. Ulan doktor lan bu. Senin ikizin. Olabilir. Olabilir. Biz bayağı genişledik. Ben melonların kralıyım. Ben de pumpkinlerin kralıyım. Ben de cornların kralıyım. Ben de apple'ların kralıyım. Ben de kaktüslerin kralıyım. Ben bir tek ben varım ya. Bir tane robot kaldı. Hep herkes öldürdüler. Peki niye robotları öldürdünüz? Oğlum onlar bize baskın yaptı. Tüm melonları sildi. Bir biz kaldık işte. Hepsi herkes öldürdü. Bir bu kaldı. Bu da lütfen beni öldürmeyin dedi. Ve öldürmedik. Ulan ben diyorum yarım saattir size. Ben kanıtlıyorum hatta. Bana niye sıkıyorsunuz? Bilmiyoruz. O zamanlar küçüktük herhalde. Her şeye inanıyorduk. Lan kaç ay geçmiş onun üzerinden? 5 ay. Bir dakika, sen bunu nereden biliyorsun? Boş ver beni, boş ver, boş ver. Lan doktor sen de git ya. Tamam, ben diğerlerini iyileştireceğim. Bu oyundaki herkese uçuyor ya. Neyse. Bir kafana sıkayım mı? Abi sakın. Vallahi benim şimdi kafam kırılır. İçinde ama çok garip bir şey var. O ne? O salça işte abi. Oo doğru. Doğru salça. Vay be, bakayım bir dokunayım mı? Sakın dokunma abi. O. Olsun abi, onda bir şey olmaz. Tamam o zaman aramıza hoş geldin. Ne oluyor lan? Abi arkaya. Tamam boş ver. Al bunu sen. Abi vallahi ben olmaz. Tamam şu ilk önce düzeltmeyi düzelt. Şaka falan yapma. Abi ben şaka yapmıyorum. Benim konuşmam böyle abi. Tamam. Al bak şunu. Abi vallahi kafama sıkacaksın bu sefer. Yok yok sıkmam. Al. Oo silah abi. Abi bence vermeyelim ya. Evet şu anlık Pumpkin'de kalsın. Pumpkin bir ay olunca verir. Tamam abi. Vallahi ben sizi çok sevdim abi. Lan şu konuşmanız ne? Suriyeli gibi konuşuyorsun ya. Tamam abi. Gel be, bizim okula gönderirim seni. Ben öğretirim abi. Tamam Pumpkin öğretsin sana. Bak şimdi.
Türkçe konuş bakayım. Türkçe konuşuyorum şimdi. Aha. Aha öğrendim vallahi ya. Aha Türkçe konuş desek Oğlum ben de demin dedim ya. Abi o öğretmen olduğu için ben hemen öğrendim abi. Lan gene öyle konuşuyorsun. Türkçe konuş her zaman. Tamam Türkçe konuşuyorum. Aha bak gene öğrendim. Ulan bu ne ya? Şey sanki robot. Türkçeyi aç. İngilizce konuş. What is your name? Allah vallahi öyleymiş ya. Türkçe. Konuş lan. Tamam abi. Şimdi bir dakika Arapça konuş. Tamam kapat. Tamam abi. Tamam. Abi sen hangi dinleri biliyorsun mesela Fransızca? Fırça, fırçı, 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 fırçı. Hayır Fransızca konuşma. Her zaman Türkçe konuş. Tamam Türkçe konuşacağım. Ulan ya. Vallahi baktım. Allah bismillah. Ben silah kullanmayı bilmiyorum. Yanlışlıkla aldım bunu. Ne yapacağız şimdi? Onu bırak Ayas'ı. Lütfen onu bırak. Ben bilmiyorum ki abi. Ah! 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 Oh, Allah! Annem elim kirlendi ya. Üf, ne yapacağız şimdi? Lan bunlar deliymiş, ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz. Dur gitme. Gitme sakın. Dur. Aa, bir şeylerim kırılacak. Kırılmaz çekil. Aa! Domates. Ne güzelmiş. Her yerim kırıldı. Oh, oh. Biz delirmişiz vallahi, biz delirmişiz.